Ben de belediye personeli.
Ha, belediye hangi bir şeydir? Ha, valla burası çok güzel olmuş.
Güzel oldu. Buralar çok müthiş oldu.
İşte açılışını da bu ayın 18'inde yapabilseydiler daha patlama oldu işte o kadar. Yok güzel, çok güzel. İşte biz de arada da işte açılışını bekliyoruz. Açılışı olsun ki belediye bunun bir açılışını yapsın. Cumhurbaşkanımız yaptı ama işte biz dedik belediyede bir açılışını yapaydık. İnşallah gelir bir oturur burada bir çayımızı da içeriz.
İnşallah
Patlamadan önceki şeyin tır şoförlüğü yapıyordum. Şimdi devlet sağ olsun iş verdi. Şu anda kamu görevlisi olarak çalışıyorum. Ben o gün Payas İskenderun'dan yük yükledim. Demir yük yükledim. Bingöl'e geliyordum. Sabah saat 9 sıralarıydı. Tabii normalde bizim çevre yolundan gitmemiz gerekirken işte o gün ne olduysa tesadüfen bu taraftan içeriden girdim. Demek ki çekiyor bir yandan diyorlar ya, onun gibi bir şey diyelim. Geldim ışıklara varmadan, eskiden buradaki ışıkların olduğu yerde burası Emniyet Müdürlüğü'ydü. Burası Emniyet Müdürlüğü'ne ait bir yer. Eski Emniyet Müdürlüğü'nün yeri. Kırmızı ışıklara kavuşmadan 3 tane otobüsü solladım. En ön tarafa geldim. Yanıma da bir taksi yanaştı. Yani normal şekilde durduk. Yeşil yandığı an hareket ettiğimizde Hareket etmeye çalıştığım an kırmızı ışıktan, göbekten, Keban tarafından bir aracın süratle üstümüze geldiğini gördüm. O an hafiften frene basıp durdum. Durduğum gibi taksi geçti. Taksiyle benim aramdan kaldırıma vurdu. Tekrar düştü önüme. Hani o anki reflekse sarhoş olduğunu düşünerek yani ne yapıyor diye bir şey yaptım. Selektör korna falan yaptım. Durmadı. Tekrar önümde hareket etti. Etti. 50 veya 100 metre daha ileriye doğru geldi. Tabii ben de o an hareket ettim kendisiyle beraber. Beraber geldik. Önümden tekrar aynı şekilde Emniyet Müdürlüğü'ne ait olan bölgede yeni çim alanı yapılmıştı. Orası yeni yeşillendirme yapılmıştı, sulanmıştı. Sadece yaya geçidinin olduğu yer çok genişti. O yaya geçidinin olduğu yerden içeriye girdi. Ben de kendi kendime düşünüyorum. Bir yandan telefonu arıyorum. Hani emniyete diyeyim ki bu sarhoş bu bir şeyler yapacak bir yerlere. Hani bomba hiç aklımın ucundan bile geçmiyor. Çünkü bir o Elazığlıyım. Ben ilk defa hani 38 yaşındayım. İlk defa böyle bir şey burada gördüm. Yani o yüzden hiç aklıma gelmedi. Sonra kaldırma çıktı. Kaldırma çıktığı gibi demek ki karşı tarafa uçmayı, yani bahçeye uçmayı düşünüyordu. Bahçe istinadı duvarı kalın bir duvardı. Geçemeyeceği anlayınca tekrar Nizamiye tarafına dönmeye çalışırken lastiğin birini yani tam karşısına geçtiğim zaman düşürdü, düşürdü, düşürmez emniyet tarafına doğru şekilde araç yattı. Zaten yattıktan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Ondan sonrası bir hafta yok benim. Bir hafta hastanedeydim. Bir hafta sonra uyandığımda işte bomba patladığını, işte o bombanın etkisiyle işte yaralandığını ve aracımın emniyetin karşı tarafını, yani yolun sol tarafına tampon olduğunu, işte büyük bir etkisini azalttığını söylediler. Ben dedim Allah'a çok şükür, yine demek ki takdir Allah'ın böyle bir şey olmasını istiyordu. Böyle şey oldu. Yani binlerce şükür. O günü yani 4 yıl geçti üstünden. Tam 4 yıl geçti. 4 yıl geçmesine rağmen halen daha etkileri üzerimde var. Gözümü kaybettim. Kollarımda ve vücudumun her yerlerinde halen de şarapnel parçaları izleri var. Ve şu anda eski emniyet yerinin çok güzel şekilde millet bahçesi yapıldığını gördüm. Çok hoşuma gitti. İşte şu anda buranın belediye tarafından, Cumhurbaşkanımız açtı zaten burayı. Ama belediye tarafından pandemiden dolayı açılmasını bekliyoruz. İnşallah açılır da bir gelir burada oturur bir çayımızı da içeriz inşallah. İnsan ister istemez unutmuyor. Yani küçük bir olay değil. Hani hatırlamamam belki biraz daha beni rahat ettiriyor ama şimdi eskiden buranın emniyet müdürü olduğunu biliyorum. Ve hani bazen olayı hatırlamama rağmen ama o görüntüleri izledim, olayları izledim, her şeyi izledim.
Ve üzerimde hani kalan izleri de var. Ona rağmen yani gerçekten işte bunu bir daha biliyoruz ki yani terör iyi anlasın. Yani ne kadar yıkarsanız yıkın işte devletimiz böyle güzel yapıyor. Onu unutmasınlar zaten. Şimdi aracımda 50 ton yük vardı. Benim aracı da kendisi de 17 tondu. Toplamda 67 ton falan. İşte normalde 3 ton olduğunu söylediler normal ama 8 ton gücüne getirilmiş bir bombaydı. Onun şöyle bir etkisi var. Aracın yükünün fazla olması, ağır olması, patlamadan sonraki basıncın, yerden giden basıncın benim araca çarptıktan sonra havaya fırlaması. Yani havaya yukarıya doğru ve yanlara doğru vermiş. Verdiği için de sol taraftaki hiçbir şeye, yerden gelen hiçbir şeye zarar vermemişti. Yani en basitinde karşı binada şimdi herhalde üniversitenin olduğu bölümdeki bu binada sadece camların kırıldığını, emniyet kadar yakın olan bir binanın emniyetin ne hale geldiğini gördük ama ona hiçbir şey olmamıştı. İşte ne kadar bir etki ettiğini. Çünkü yakın bir mesafeydik. 10-15 metre yoktu aramızda yani zaten araçlar. O yüzden yakın olduğu için o basıncın tam şekilde yayılmadan havaya ve yayınlara yayılmasını şey yaparak büyük şeyi engelledi. İnsanların en azından böyle gelip oturabilecekleri, sohbet edebilecekleri, ondan sonra öğrencilerin de mesela öğrenciler için yapılan bir tesis yapılmış içeride, kafeterya içerisinde. Hem kitap okumaları için hem orada kendi bilgilerini tazelemeleri için güzel yerler de yapılmış. Ve üstelik de ücretsiz olarak da öğrencilere hizmet verecekmiş. Çok güzel bir şey. Yani Türkiye'de zaten en güzel şeylerden bir tanesi şöyle doğa içerisinde yaşanabilecek bir yer, şehir içerisinde. Bunu da zaten millet bahçeleri yapıyor şu anda. Devletimiz sağ olsun o yönden de gerçekten de harika işler yürütüyor.